Merhaba arkadaşlar. Ekran Kafa Tamiri kanalına hoş geldiniz. Şu an biz online kafa topu oynuyoruz. Online kafa topu oynuyoruz. Çok param yok biliyorum çünkü ben bunların hepsini bileğim hakkıyla kazandım. Sezona girelim. Maça başla diyelim. Benimle maç yapmak istiyorsanız bunu yazın yeter. Yaparım yani. Zaten oyunu yeni yükledim. Kanalım belki bunu ister diye. Has soktur. Yenileceğiz galiba. Oh. Ne oldu lan, ne oldu? Az siktir. Şey bastım. Neye basıyorum? O mal mısın lan sen? Mal mısın oğlum sen? Lan. Aa, gol attı. Golleri da. Oha, çok güçlü oğlum adam. Gelsin gelsin. Oğlum nereye geri gidiyorsun lan? Oğlum da geri gidiyorsun lan. <laughs> Salak ya. Çok güçlü aslında adam. Ben özel güç kullanıyorum. O da varmış. Lan ikimiz de almışız aynı özel gücü. Ah. Gole nasıl girdi ya? Böyle şey mi olur? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. 2 gol daha atmam gerekiyor. 3 gol daha atmam gerekiyor. 2-4 gol daha olmadı. Ah tamam. 2 gol daha atmam. Ananı kulağım sıkıyor. Gollerita dum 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 dum. Hoppa Gangnam Style. Oha kafalık gol giderdi ya. Az siktir. 7-4 yeniliyoruz. Ne? Hayır, para gitti. Söylediğim gibi ben bu oyunda yeniyim. Çok iğrenç oynayabilirim. Az siktir. Adam var ya, özel güçlerini yağdırıyor bana. Yani 100 gol atsam da yetişemem. Hassaktar. Siktir. 10'a 5 yeniliyoruz. Ben adamın yarısı kadar güçlüyüm, bu kadar. Mı acaba? Mı acaba? Evet. Ondan bile düşüyorum. Bir gol daha atmam gerekiyor. 0 ya. Ne biçim yenilir ya? Ne biçim yenilme yaşadık. Öyle bir şarkı yok. Kafadan attım. Demoikin. Tamam.
<clears throat> Dediğim gibi beni arkadaşınız olarak görün. Arkadaşlık isteği gönderirsiniz. Sizde de maç yaparım hatta videoda. Ne biçim oynuyorum lan. Kesin hep siz yenersiniz. Ben de aha ters yön kullanmamış. Za. X X X X. Ananı korktum lan. Bizde de var lan o marifetler. Oha yokmuş bizde. Gel buraya canım benim. Nereye gidiyoruz? Oha zıpladı ya. Adam şut atmak yerine zıpladı. Oğlum sen mal mısın lan? Ha sen mal mısın oğlum? Ha mal mısın oğlum sen? <laughs> What? Gole bak, gole bak, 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 bak. Keşke FIFA'daki bir şey olsaydı ya. Yavaşlatsaydı. PlayStation değil. Bilgisayardaki FIFA gibi. FIFA, FIFA, FIFA gücü, FIFA gücü. Yeneceğiz, yeneceğiz. Akışını bırak rahat ol. Bakışıma bak hasta ol. Razı ol. Sen. Bana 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 sen. Cebelli fıstık. Sana gelsin ıslık. Bak burada yazdık. Aha ben 6'yım o 4. 6-4 yeniliyorsun. Aha. Kolorutta dın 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 dın. Bu oyunu çok seviyorum lan. Ama yendiğim sürece seviyorum. Yoksa sevmiyorum. Allah Allah. Allah. Gole gel. Oğlum ne oldu ha? Ne oldu oğlum sen artist değil mi? Lan neye bastım ben? Benim internet sorunu mu var? İlk kez görüyorum ben de hiç internet. Oha. Bakıyor kan gol attı hile. 6. 6. 6. Bir tamam bitti. Ya çık şundan ya, Mobil Strike'mış. İsterseniz onu da çekerim aslında. Mobil Strike de çekerim. Birinci videom çok iğrenç olabilirdi. İşte yeni başladığım için böyle olabilir. Parmaklarım falan gözükmüyor değil mi lan? Ben işte böyle çok iğrenç oynuyorum bu sahadan ya. Adam bir tane seyircisi var en azından. Benim hiç yok. What? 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 Kendime nasıl gol atarım? Sen göreceksin. Kükreyen alev vuruşu. Wow, top dondurmaca. Al. Al hadi topu. Al canım. Aa bak. Eli de salak kendine gol attı ya. Oğlum salak mısın oğlum? Salak mısın? Oha gol attı. Salak değil bu adam. Salak mısın oğlum sen?
Nasıl gol attı lan o? Şimdi salak mısın gücü? Salak mısın oğlum sen? Salak mısın? Ya. Sak. Salak. Ne biçim konuşuyorum lan ben? Az siktir. What? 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 50 TL'm kalacak kesin. What? Gole gel gole. What golü? What golü? Hayır hayır hayır. Lan oğlum ne yapıyor ya? Oğlum bak neye gireceksin oğlum sen? Uf. İkinci videomda yenilen çocuk. Bok çuvalı gibi yeniliyorum. Hop. Alırım ağzını. Hop. En azından çocuğun çeyreği kadar oldum. 19 dakika oğlum bıraksan mı son sen? Ne biçim yeniliyorum ya? Hep yenil, hep yani sakam. Misyon kötü. Ya git ya Allah aşkına. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Arkadaş isteği de yok. Arkadaş nerede lan? Ya buradaymış. Bizim şeyin adı neydi? İstek ekle. Neydi adı lan onun? Unuttum ya. Unutmasaydım yazacaktım. Arkadaşım vardı ya bir tane. Onun da kanalı var. Çok iğrenç. Videolarında bir tane parkur videosu var. <laughs> Geldiyseniz bilirsiniz. Şimdi başka ne yapsak? Ne yapsak? Bundan bir tane oynayalım ve videoyu kapatacağım. Bunu oynadığımdan sonra videoyu kapatacağım. Ah, tamam. Bitecek o.
Don don don. Don oğlum hadi. Donsana. Lan oğlum. Sekeceğim yapacağınız şeker. Hayvan gibi iş yap. Oğlum adam çok iyi oynuyor. Adam mı internet mi bilmiyorum. Oğlum internet bizi görüyor lan. Hayalet olsak da. Hiledir bu. Yeniliyorum ya 2-0. Bir daha video çektiğimde biraz alıştırma yapıp geleceğim. Bugün iki tane online kafa topu videosu olacak. Bir de Clash Royale olacak. Başka video atar mıyım bilmiyorum. Ama size şu an yarın olacak. Yarın siz videomu göreceksiniz. Özür dilerim, annem geldi de. Bir kez daha. Sana Kezban atacağım şutumu. Kezban. Gel buraya at. Kezban gol attı bana. What gole bak. 2 gol kaldı hadi 5-5 mi? Oha 5-5. Ben 5 gol attım hatırlamıyorum. Ya 2-5.
Sen beslemeni niye yememişsin?
Yenildim. Tam yenildim zaten. Çok iğrenç oldu. Oynuyorum. Şuraya gir zaten. Ücretsiz altına basıp şunları yaptım ben. Ama şimdi abonelerimi sürdürmüyorum. Çıktım. Ben falan da yazıyor burada. O zaman bu kadar. Hadi bay bay.